Merhaba arkadaşlar, ben Hande. Vize ödevim için 3 markanın sosyal medya analizini yapmıştım. Şimdi sizlere de özetini aktaracağım. İlk markamız Yemek Sepeti. Yemek Sepeti markası hem Instagram'da hem Facebook'ta hem de Twitter'da aktif bir şekilde paylaşımlar yapmakta. Bununla birlikte insanların hem yüzünü güldürecek, hem bilgiler verecek, hem de insanlara karşı sorular yöneltebilecek paylaşımlar yapmaktadır. YouTube hesabını da aktif tutmak için oraya da belirli bir kitle yollamak istiyorlar. Bu yüzden de yemek videoları içerik üretimi yapmışlar. Yemek video paylaşımlarını direkt YouTube hesabına aktarıyorlar. Bununla birlikte yapmış oldukları tasarımlarda kırmızı rengin yoğunlukta olduğunu görüyoruz. Bunun sebebi ise hem insanların karnını acıktırabilmesi hem de insanların dikkatini çekecek bir renk olduğu için daha fazla göz önünde bulunmasını sağlamış. Bununla birlikte tasarımlar her zaman sade olmuş, çekilişler düzenlemişler. Her zaman sosyal medya hesaplarını aktif tutmaya çalışmışlar. İkinci marka olarak A101 markası. A101 markası da her pazartesi çekilişler düzenlemekte. Bununla birlikte normal çekilişler de yapıyorlar. Yemek videoları düzenliyorlar. A101'in kendi markalarıyla ilgili bir içerik üretimi düzenlemişler. Bu da kendi markalarıyla ilgili yeni eşyalar düzenleme. Yani bir yoğurt kutusundan takı kutusu tasarlama gibi. Bu da insanların çok hoşuna gidiyor ve rakiplerinden ayırabilecek en önemli fark olarak görmekteler. Tabii ki de özel gün paylaşımlarını da asla unutmuyorlar. Daha sonraki ve son olan markamız Getir markası. Getir markasının aslında takipçilerine katmak istediği belirli şeyler var. Yani bunlardan ilki en ufak bir ihtiyacın olsa bile biz hemen getiririz. Hemen kapına getiririz. Bu ketçap olabilir, zeytin olabilir, diş macunu olabilir. Gerek videolarında gerek reklamlarında zaten bunu açık bir şekilde belli ediyorlar. Bununla birlikte özel günleri yine unutmuyorlar. Her özel günü hem video hem de güzel, sade, şık tasarımlarla taçlandırıyorlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim.